Bizim bir deprem kentiyiz biz. Depremde 99'da birçok can kaybettik. Mallarımız, işyerlerimiz, şehrin kültürel, sosyolojik yapısı. Yani bunlar çok dostlarımız gittiler. Yeni yeni insanlar getirdi. Deprem dediğiniz zaman sade binayı yıkmıyor. Bir şehrin kültürünü de tamamen yok ediyor. Bir şehrin hafızasını yok ediyor. Dolayısıyla böyle bir travmayı bir daha yaşamaması lazım Sakarya'nın. 30 yılda bir deprem oluyor. Kimse olmayacak demiyor. Vallahi olacak. Bir daha olacak yani. Olacağına göre biz 20 yıldan beri bizim şehrimizde İnşaat Mühendisleri Odası'nın verilerine baktığımız zaman 7000'e yakın 4 ve 5 katlı, yani 99 depreminden önce yapılmış binalarımız var. Yani bunlar şu anda dar gelirlerin, öğrencilerin, yabancı uyruklu kişilerin yaşadığı binalar ve 250 bine yakın insan yaşıyor bu binalarda ve bunların hepsinin hayatı tehlike altında olabilecek bir depremde. Şimdi bunu ben söylüyorum, İktidar Partisi de söylüyor, başka herkes de söylüyor ama İktidar Partisi 20 yıldan beri depreme dönük olarak bir tane binayı dahi dönüştürmedi. Bir tane. Bir tek bina dahi dönüştürülmedi. Şimdi diyorlar ki kentsel dönüşümden bahsediyorlar. Günaydın. Bir tek bina diyorum arkadaşlar. Bir tek bina Sakarya gibi deprem bölgesi olan kentte 25 yıl oldu depremin olduğu. Ondan önce yapılmıştır 4-5 katlılar. Bunlar yorgun, deprem görmüş binalar. Statik açıdan gücünü, mukavemetini kaybetmiş binalar. Her an bir depremde tehlike altı olabilirler ve bunların dönüştürülmesi lazım. Herkes söylüyor. Ama bir tane yapmamışsınız. Şimdi yapılması gereken bu binaların hepsinin mutlaka tekrar bir gözden geçirilmesi, statik açıdan gözden geçirilmesi. Kamu binaları var bunun içinde, okullarımız var. Çocuklarımızın gittiği okullar var. Dolayısıyla bunların mutlaka İnşaat Mühendisleri Odası'yla beraber mutlaka ve mutlaka bir tekrar bir gözden geçirilmesi lazım. Belki de geçirilmiştir varsa raporları. Risk önceliklerine göre bu binaların muhakkak dönüştürülmesi lazım. Bizim projemiz, bizim düşündüğümüz 5 yıl içinde Sakarya'da deprem riskli hiçbir bina bırakmamak. Bunların dönüştürülmesi, şu anda merkez hükümetinde bazı şeyleri var, efendime söyleyeyim dönüşümle alakalı. İşte yarısı bizden gibi kampanyaları var. Bankalar finans şeyleriyle bankalar anlaşılıp bu binaların mutlaka bazılarının yerinde dönüştürülmesi lazım. Bazılarına da farklı alanlarda, farklı yerlerde binaların dönüştürülmesi lazım. Biz bir konut projesi hazırladık.
Şehir büyüyor, gelişiyor. Yeni yerleşim alanları, yeni altyapı ve arsa alanlarının olması lazım. Yani riskli alanlarda oturan insanların daha cazip fiyatlarla altyapısı yapılmış konutlara geçmesi için kimisi kendisi yapacaktır. Yapamayanlar az düşük gelirli gruplar için ise zaten ev almak artık Sakarya'da da Türkiye'de her yerde hayal oldu. Hiç kimsenin ev alma, efendime söyleyeyim, hayali falan kalmadı yani. Açıkçası kiralar da uçtu. Dolayısıyla biz bir sosyal konut projesi başlatmak istiyoruz. Bu konutlarda imkanı olmayanlar çok cüzi kiralarla oturabilecekler. Eğer imkanı varsa da çok cüzi taksitlerle, uzun vadelerle de bunun yapılmasını temin edeceğiz.